Hulusi Fatma. Bakın size ne buldum.
Efendim? Rüzgar gülü.
Evet çocuklar, rüzgar gülü. Kapının önüne bırakmışlar.
Anne kim koydu acaba?
Bilmiyorum ki. Ama çok güzel değil mi çocuklar, bakar mısın?
Evet.
Çok güzel duruyor.
Evet anne çok güzel. Anne bir tane üfleyelim mi?
Üfleyin bakalım nasıl dönecek. Aa, ne oluyor ya?
Anne bir şey oluyor.
Aa,
Anne.
Hulusi Fatma. Aa,
Anne Spiderman.
aa, Spiderman çıktı. Ay ne yapıyor bu ya? Dans ediyor çocuklar.
Oynuyor.
Hii, rüzgar gülünün içinden çıktı. İnanmıyorum ya. Çocuklar çocuklar tamam. Başka üflemeyin ya.
Anne üfleyeceğiz. Belki gider.
Anneciğim başka bir şey gelirse.
Gelsin anne, bir boş ver.
Hayır çocuklar üflemeyin.
<laughs>
Ay ne oluyor yine, ne oluyor? Çocuklar çocuklar. Aa, bu sefer de ne geldi?
Aa,
Aa, aa, Hulk geldi gerçekten.
o da oynuyor.
Hii, çocuklar bu sihirli.
Evet anne.
Aa, rüzgar gülü sihirli çıktı.
Gördün, gördün.
Çocuklar bu nasıl gidecek?
Tekrar üfleyelim mi anne?
Başka bir şey gelirse yine
Gel. Bir şey olmaz.
üflemeyin, tamam mı? Ay çocuklar beni hiç dinlemiyor. Aa, Fatma Hulusi. Ay ne geldi böyle?
Tom ve Jerry.
Evet, Tom ve Jerry geldi. Ay dans ediyor bunlar.
Evet.
Nasıl dans ediyor bakın. Hadi kalkın da siz de dans edin. Hoppa hoppa hoppa. Oo, çok güzel dans ediyorsunuz.
<laughs>
Çocuklar rüzgar gülünü atalım mı dışarıya? Sihirli galiba ya. Bakar mısın içinden neler neler çıktı. Üfleme Hulusi. Hulusi.
Üfleyelim ya.
Hayır üflemeyin.
Üflüyor.
Hayır hayır. Çocuklar inanmıyorum.
Maymun.
Maymun geldi. Çok korkunç. Çocuklar kaçalım mı?
Aa, anne
Kaç kaç kaç. Dans ediyor ama kaçın hadi. <laughs> Hulusi düştü. Aa, bakar mısın çocuklar da dans ediyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız çocuklar?
bilmiyorum.
Geliyor mu durun bakayım. Ay, ay yanımıza geldi. Maymun git hadi evine. Ay çocuklar bu ses çıkarıyor. Aa. Ne istiyorsun bakalım maymun? Maymuncuk ne istiyorsun sen? Bizi korkutmaya mı geldin?
Evet.
Aa evet diyor bir de. Ay konuşuyor bu ya. Neden geldin bakalım sen?
Sizi korkutmak için geldim.
Aa ya bizi neden korkutuyorsun? Rüzgar gülünün içinde nasıl çıktın bakalım sen?
İşte muz istiyorum, muz muz.
Hulusi, Hulusi. Anneciğim orada maymun var. Muz mu istiyorsun? Muz yok ama. Anneciğim kenardan kenardan gel.
Ya bana muz verin ya. Ben muz için geldim, bir de sizi korkutmak için geldim.
Bu rüzgar gülünü hemen atmamız lazım dışarıya. Yoksa bütün hayvanlar içeri dolacak. Evin içine dolacak.
Anne ben bunu üfleyeyim gitsin içine.
Efendim. Hadi, hadi bakalım üfle.
Hayır.
Evet evet gidiyor.
Hayır.
Küçüldü. Küçüldü, üfle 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 küçüldü. Hulusi gitti Hulusi, tamam Hulusi.
Oh anne gitti sonunda.
Ay kurtulduk ya sonunda.
At.
Bu rüzgar gülünü ne yapacağız?
Atalım. At.
En iyisi dışarı atalım. Tam kapının önünde bulmuştum zaten. Tekrardan oraya atalım gitsin. Attın mı? Tamam bak. Hadi gelin. Ay. Ah, çok korktuk ya.
Anne maymun.
Ay maymun bizi korkuttu değil mi?
Muz istiyormuş bir de ya. Ne muz?
Bizim evimizde muz yok.
Bizde muz yok.